Ne oldu?
Hatay'da orman yangını esnasında alevlerin sardığı yüksek gerilim hattının bomba gibi patlamasıyla yaşanan panik cep telefonu kamerasına yansıdı.
Ne oldu? Şey değil mi o? Ay.
He?
Yüksek gelirim değil miydi o?
Şeker.
Antakya ilçesine bağlı Karaali mahallesinde ormanlık alanda çıkan yangın kısa sürede büyüyerek geniş bir alana yayıldı. Yangına havadan ve karadan müdahaleye kısa sürede başlandı. Havanın kararmasıyla havadan müdahale son bulurken rüzgarın etkisiyle yer yer yön değiştiren alevlere ekipler gece karanlığında karadan müdahaleye devam etti. Alahan mahallesinde alevlerin sardığı yüksek gerilim hattı bomba gibi patladı.
Ne oldu? Şey değil mi o? Ay.
He?
Yüksek gelirim değil miydi o?
Şeker.
Vatandaşın cep telefonuyla kayıt aldığı esnada gerçekleşen patlamada trafodan bomba gibi ses çıktı. Korkutan anlar cep telefonu kamerasına yansıdı.